Arkadaşlar merhaba. Bu yeni videomuzda Mac Air bir cihaza bakacağız. Müşteri şikayeti. Müşterimiz geceleyin kapatıyor cihazını. Sabah tekrar açamıyor. Ben cihazımızı müşteri getirdiği zaman zaten bağladım. Güç kaynağında 0.10 mA gibi bir akım çekiyordu. Şimdi tabii sıvı temasları gördük. Yani nem kaynaklı çoğu zaten. Şimdi bu işlemleri mikroskop altında bir başlayalım. Bu işlemler için en çok kullanacağım şey tabii ki de bir donör kart olacak. O bize yardımcı olacak bu konuda donör kartlar. Yani aynı kartın bir hurdası var elimizde. Daha doğrusu birkaç tane. Çünkü nem genel olarak Mac'in kronik sorunlarından biri. Yani devamlı bir nem alması ya da sıvı temas olması Mac'lerde çok karşılaştığımız bir problem. Bu yüzden de her zaman donör kartlar gerekiyor. Şimdi bir işlemlere başlayalım. Mikroskop altında o işlemleri yapalım hızlıca. Tekrar sonra makinemizi tekrar bir toplayalım.
First page singing under the moon. You and me together, it felt so good. But then you made me feel blue when you ran away with somebody new.
I would have traveled the whole world to find you. In this world of lies, you're the only one that's true. With you, I discovered something new. When you're not around, I don't know what to do.
First page singing under the moon. You and me together, it felt so good. But then you made me feel blue when you ran away with somebody new.
Evet arkadaşlar, cihazımız şu an hazır. Sadece testlerini yapacağız. Şarj olmaya başlamış. Batarya ne zamandır şarj olmadığı için biraz geç şarj oldu. Şimdi yavaş yavaş şarj oluyor. Bu videomuzda da anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Farklı videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.